Grup toplantısı nasıl planlanır? Üste bulunan artı butonuna gelerek ardından toplantı oluştura tıklayarak toplantı oluşturma sayfasına geliyoruz. Görüşmek istenilen konu bu kısma yazılır, ardından toplantının gerçekleşeceği konum belirlenir. Kişi ekleye tıklayarak toplantıya katılacak olan katılımcılar eklenir. Görüşmeyi planlamak ister misin? Tikini açarak tarih ardından toplantının gerçekleşeceği saat seçilir. Görüşme talep et diyerek katılımcılara toplantı daveti gönderilir. Bu sayfada toplantının detayı gözükmekte, toplantı konusu, nerede olacağını, toplantıya katılan katılımcılar ve hangi tarihte saat kaçta olacağı kullanıcıya gösterilir. Not alanına toplantı hakkında notlar, toplantı esnasında konuşulan konular veya alınan kararlar yazılır. Toplantı konumunda değişiklik var ise kalem işaretine tıklayarak değiştirilir. Katılımcılarda bir değişiklik var ise aynı şekilde kaleme tıklayarak ekleme ya da çıkarma yapabilirsiniz. Toplantı tarihinde veya saatinde bir değişiklik varsa kaleme tıklayarak değişikliği gerçekleştirebilirsiniz.